Valla yani bu videoyu nasıl çekeyim, ne yapayım bir türlü karar veremedim. Çünkü son bir haftadır dünya gündemini ve Türkiye'nin gündemi meşgul eden biliyorsunuz bu dünya çapındaki sapkınlık ve sapıklık, küçük çocuklara yapılan, işte kaçırılan çocukların işkenceyle öldürülmesi, onların kanlarının çekilip işte gençlik diye şeyler, yani inanın e, videoları e, izlemeye yüreğim yetmiyor ve e, tarihler boyu Türkleri ve Müslümanları barbar olarak göstermek için ellerinden geleni yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Bir türlü şekilde e, Türk ve Müslüman kimliğini yobaz, barbar, vahşi gibi göstermeye çalışmak için bir türlü örgütler kuruluyor, başına İslami konuluyor, oluyor, bu oluyor. Fakat asıl barbardan öte, vahşiden öte, cani derecesinde, canilik derecesindeki olayları görünce şok oluyorum. Sonra biraz geriye sarıyorsunuz. Bazı Hollywood yıldızlarının bunları ima ettiğini görüyorsunuz. Geçen isimleri görüyorsunuz. Hayret ediyorsunuz. Bunlar olmaz mı diyorsunuz? Olmuş gibi gözüküyor. Sonra niye Gazze'deki çocuklar için bunların kılı kıpırdamıyor diye düşünmüştük. Oysa ki şu gördüğüm videolar ve söylenenler ne olduğunu biliyorsunuz. Lütfen araştırın. Twitter hesabına girin. Bazı şeyleri de söyleyemiyoruz burada. Engel geliyor. Neden Gazze'deki çocuklara için üzülmüyor diyorsun. Gazze'deki çocukların savaşta ölmeleri o gördüğümüz videolar ve söylenenlerin yanında o bile ölüm olmasına rağmen hiç geliyor. Yani benim bunca zamana kadar kelimelerimin düğümlendiği ve kelimeleri nasıl yan yana koyacağımı bilemediğim bir mevzuyla karşı karşıyayız. İnanın dudaklarım çatladı dünden beri böyle ısırmaktan. E, çenelerim kilitlendi. E, yani sapkınların ve sapıkların, pedofili hastalarının dünyaya neler yaptığını ve özellikle çocuklara neler yaptığını görünce bizim milletçe sağcı ya da solcu nasıl kenetlenmemiz gerektiğini bir kez daha gördüm. Ama tarihler boyu baktığınızda kendilerini merhametli, insan haklarına, oh vallahi bak <coughs> içim şişiyor, insan haklarına riayet eden miş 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 ama dünyada olan her savaşta Müslümanlar Ölsün diye <laughs> bekleyenler. E şimdi biliyorsunuz bir sürü sinagogun altında New York'ta ve birçok yerde, Moskova'da da çıktı, tüneller çıktı. O tünelde yataklar, kanlı çocuk, şunları bunları. Yani ne yaptınız siz, ne yaptınız, nasıl bir ayin yaptınız falan. Yani inanın e, o kadar üzgünüm ki nasıl bir dünyaya denk geldik. Bundan yirmi sene önce, önce ölenler daha şanslı idi herhalde diye düşünüyorum. Bu konu çok enteresan bir konu. O yüzden daha da iyice netleşmeden bazı şeyler e, böyle şey yapmak istemiyorum ama gerçekten ürpertici. Nasıl hani melek yüzlü şeytan diyorlar ya, nasıl insanları e, insanlara kendilerini yok Batı, yok Amerika, yok çağdaş, yok modern ama baktığınız zaman vahşetin ötesinde cani ruhlu insanların elindeki bir sistem gerçekten insanlık adına çok ürkütücü. Bu yüzden bizim Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda bir açıklama yaptı ve e, yani dolaylı yoldan çok güzel şeyler söyledi. Ama bizim gerçekten ülke olarak herkes duygularını bir kenara bıraksın. Bu mantığa hizmet edenleri de bir kenara ayırın. Ülkemize hep birlikte sahip çıkmamız lazım. İnsanlık dışı diyorum ya, hani vahşi, vahşi, de, vahşinin ötesi cani. <coughs> Cani insanların ve sapıkların, hele daha yani o hele çocuklara yapılanlar, yani işkenceyle çocukları işkence edip tam ölmeye yakın kanlarının çekilmesi, onu kendine enjekte edip onu içmek mi yemek mi genç kalacakmış. Ya ben şunu söylüyorum, tarihler boyu böyle bir şeyler yapıyorlar da hangisi ölümsüz oldu? Hepsi öldü. Hepsi öldü. Böyle bir inanış olamaz. Böyle bir inanış olamaz. Böyle bir din olamaz. Bu dinsizliğin ötesinde de bir şey olamaz. Hiçbir inanışta böyle bir şey olamaz. Çocuklarınızı lütfen izlediği filmler, takip ettiği ünlüler. Çünkü o kadar enteresan siyasetçilerin ve şarkıcı ve özür dilerim, şarkıcı ve e, akt, e, artistlerin isimleri geçiyor ki. İğrenç. Bazı gör- görüntülerin film sahnesi olmasına bile tahammül edemezsiniz. Evet. Bu yüzden Herkes ülkesinin kıymetini bilsin ama en önemlisi çocuklarınızı bu, bu tip akımlara, akımların içinde kapılmamaları için çok iyi takip edin. Ama işte bütün dünya görsün. Bu arada İsrail yargılanmaya başlamış. Umarım yargılanır da <laughs> bundan bir de onu <laughs> beraat edip bir de mağdur çıkartmasınlar da. Çünkü artık hiçbir şeye insan güvenmiyor. Evet, bu son yaşanan olaylarla alakalı herkes sormuş da üzerinden geçeyim dedim. Daha bekliyorum ama böyle bir dedim ya, CANİLİK bu. CANİLİK. Bir de diyorum ya işte çocuklar öldürülürken neden susuyorlar? <laughs> Neden susmasınlar ki? Onlar daha beterini yapıyorlar. Evet, dedim ya, ahir beter zamanda insan kalabilen ve insanlığını koruyanlara selam olsun. Görüşmek üzere.